Evet arkadaşlar, Gangnam'dayım. Gangnam-dong'dayım. Ya şimdi farklı yerden mi çıktım bilmiyorum ama şöyle gidelim bakalım. Evet.
그들의 믿을 필요가 없으면 그들의 의견 존중해줘야지.
Aslında doğru yerdeyim. Şöyle sanki biraz boş gibi sokaklar. Bunu fark ettim. Ya benim indiğim yer daha farklıydı sanki ya. Öyle hatırlıyorum ama. Ha, burası da farklı. Gangnam. Böyle video çekmemiştim değil mi size? Böyle. Aslında gezmeden önce bir yemek yiyeyim diyorum arkadaşlar. 7-Eleven'da açıksa. Zaten gece kuşu oldum gördüğünüz gibi yani. Geceleri geziyorum. Bu arada ilaç kullanıyorum. İlaç kullandığım için bacaklarım falan titriyor. <laughs> Garip garip baktılar bana bazı insanlar çünkü bacaklarım titriyor ya. Sürekli oynatmam gerekiyor falan. Çok garip. Gerçekten. Evet.
아니 시청자인데 우리 직원잖아. 직원이야. 아, 직원인데.
Burada yemek yeme yeri var ama burada yesem bilmiyorum. 7-Eleven'a gireyim ya. Ah, oturma yeri de var. Ay burada oturma yeri bile var arkadaşlar. Aynen öyle yapalım. Çok güzel ya burası. Gerçekten o kadar güzel ki. Baksanıza. <laughs> Durdum, buraları gösteriyorum. Ama çok güzel değil mi? Gerçekten çok.
Arkada 7-Eleven'ı görüyorsunuz <laughs> arkadaşlar. Bir şeyler aldım, yemek yiyeceğim. En son 6'da yemiştim çünkü. Hızlı atıştırayım diyorum. Çok yemek yiyesim de yok yani ama yine de.
아니 너뿐만이 아니라 공간 연출 애들이 진짜.
자기 그릇만큼 하면 돼? 저희가
Böyle bir şey aldım. Ne olduğunu bilmiyorum bu arada. Yiyeceğim. Bilmiyorum. Arkamda Gangnam. Gangnam'ı görüyorsunuz. Şöyle bir poz vereyim bir de. Gangnam arkadaşlar, işte şöyle göstereyim. Ay çok güzel ya. Ben bugünümü burada geçireceğim, bu geceyi. Siz de göreceksiniz, izlersiniz yani. Burada şarj doldurma yeri var. Buraya ben gelirim ya. Sonuçta. Bu çantamı koyayım şuraya. Arkadaşlar. Ben böyle bir şey aldım. Ne olduğunu bilmiyorum dediğim gibi. <laughs> Mukbang. Açalım bakalım. Ne olduğunu bilmeden. Bu galiba tavuk. Aynen. Tavuk aldım. Tavukların tatlılığı peki. Böyle bir şey. Tadı güzel. Bunun ne olduğunu bilmiyorum. Tadı gerçekten çok güzel. Korece bilenler söylesin diyeceğim. Ben Korece bilmiyorum arkadaşlar. Pakette ne yazıyorsa yani ama çok lezzetli, güzel bir şeye benziyor yani. Hani çok güzel. Beğendim. Kimbap tarzında. Gerçekten güzel yani.
Bunu tek başına alayım. Beğendim. Güzel. İçecek aldım böyle. Bu şekilde bir içecek aldım. Şöyle bir şey aldım arkadaşlar. Ne olduğunu bilmiyorum. Tatlı gibi bir şey yani. Çok güzel. Gerçekten güzel tadı. Yeni şimdi geldim arkadaşlar. Açım o yüzden. Düştü. Düştü. Yeni geldim açım. İki tane yedim. İki tane kaldı. Bunu da yerim diye düşünüyorum. Ya zaten açım yani. Hemen reklam değil arkadaşlar. 7-Eleven'a gelin. Şey almam, şaka mı, yemek almam. O acıkmışım ya o yüzden. Bir de gripim ya arkadaşlar. Biliyor musunuz? Çok gripim gerçekten. Kimse yok, bomboş ya. Gangnam, ben kışın geldiğimde Gangnam bayağı doluydu. Şu anda kimse yok gibi bir şey. Biraz gezip tozayım bari. Resim falan çekinirsem çekinirim. Ne yapayım?
Bir de az uyudum bugün. 4-5 saat uyudum, kafam böyle birazcık. Az uyuduğum için. Bunun üstünde yok ama. Buna koymamışlar tavuk.
Bitiremedim. Şundan da yiyeyim. Zorla yiyorum. Doydum çünkü. Bitirdim. Evet arkadaşlar, devam ediyorum. Ben bu vlog böyle biraz daha birazcık yukarı çıkayım. Biraz daha kısa tutmak istiyorum bu vlogu böyle. Çünkü bilmiyorum, böyle canım istiyor. O yüzden. Ha, burada dönerci var. Evet. Ay. Şurada bir yer var. Oraya otururum büyük ihtimalle. Ya da gezerim ya. Fotoğraf çekinirim falan. İşte. Ama bomboş sokaklar. Normalde dolu oluyor sokaklar. Ama şimdi bomboş. Buradan geçiş var mı? Yukarı doğru çıkıyorsun ama nereye? Bir yukarı çıkalım bakalım. Bakalım yukarısı nereye gidiyor. Bakalım bakalım. Gangnam sokaklarında ben.
Evet. Arkadaşlar bir de gündüz çıkamadım çünkü gece de dışarıdaydım. Şöyle oldu. Kafede kaldım. Kafe 2'de kapanıyormuş. Şeyde, Itaewon'da. 2'de kapandığı için kafe 2'ye kadar kaldım. Daha sonrasında taksiye binemedim çünkü uygulamaları falan indirdim. Olmadı arkadaşlar. Taksi yani. Taksiye binemeyince arkadaşlar işte böyle kaldı yani. Taksiye binmeden hani <clears throat> taksiye binmeyerekten daha doğrusu şey oldu. Ne diyecektim ya, işte cumartesi akşamları daha böyle hareketli ya. Şey yani Itaewon filan ya da işte Gangnam filan. İşte ne diyecektim arkadaşlar? İşte taksiye binemedim, o yüzden sabahlamış oldum. 5'te taksiye indim, metroya indim. Çünkü taksiler hiç kabul etmedi. Bir de uygulamalardan da çağıramadım. Çok yoğunluk vardı. Kore hattım olmadığı için olmadı. Sim kartı bir tane aldım Kore'nin ama açamadım, olmadı. Ya olmuyor arkadaşlar işte. O yüzden böyle oldu. Evet. Şuradan dönelim bakalım biraz. Kafe falan bulursam oturacağım ya. Kafe var mıdır ki? Şu aşağıları gezmem lazım. Kafe için. Yukarısı nereye gidiyor orayı da bilmiyorum. Burası böyle. Buradan girelim bakalım. Ay ay. Buralar normalde dolu olur ama bomboş arkadaşlar. Yani akşam akşam da niye geliyorum değil mi buraya? Desenize. Gangnam normalde şey yani. Dolu bir yer ama şu anda kimse yok. Aşağılarda mı insanlar bilmiyorum. Evet. Kafe de hiç yok ya.
Neyse arkadaşlar, videoyu burada bitireyim, bence yeter. Böyle bir vlog olsun bu da. Hiç çekmeyecektim. Sadece gezecektim full ama olsun. Çekmiş oldum. Gündüz uyanamadım dediğim gibi.